Merhaba, ben diş hekimi Oktay Hoşoğlu. Bugün sizlere gülüş tasarımı hakkında bilgi vereceğim. Gülüş tasarımı hasta kliniğe geldiği zaman ilk fotoğraf çekimleriyle başlamaktadır. Fotoğraf çekimleri yapıldıktan sonra ağız içi tarayıcılarla dişler taranır, çek edilir. Daha sonra tasarımcı arkadaşımız bu dişleri hastanın yüzüne, dudak çizgisine uygun olarak bir tasarım yapıp hastalara gösterilir. Hastalar okeyledikten sonra bu dişler aynı şekilde üretilir. Bir mock-up hazırlanır. Bu mock-up'ta hastanın ağzına uygulanır. Bu da bir geçici diş oluyor. Hastayla birlikte karar verdikten sonra artık gerçek dişleri üretiliyor. Mock-up'ta görmüş olduğu dişleri birebir aynısını gerçek dişlerinde görmüş olacak. Gülüş tasarımında dikkat edilmesi gereken en önemli konulardan biri de pembe estetik. Diş etinin çok gözükmesi veyahut da hiç gözükmemesi. Bu dıştan bakıldığı zaman hoş görüntü olarak bize yansımıyor. Onun için diş etlerinin zenit noktaları dediğimiz tam gözükmesi gereken noktalar ya lazerle ya da cerrahi olarak düzeltilip ona göre bir diş tasarımı yapılırsa daha güzel bir diş etiyle sonuçlanacak bir tedavi şekli olur. Bu gülüş tasarımı birkaç saat içerisinde planlanıp birkaç gün içerisinde yapıldığı için özellikle yurt dışından gelen özel günleri olan kişiler tarafından daha sıkça tercih edilmektedir. Sağlık ağızda başlar. Herkese mutlu, sağlıklı gülüşler diliyorum.